Merhaba ve How I Drew Some Info'ya tekrar hoş geldiniz. Bu videoda SONY Xperia on Mark yedi'de parmak izi sensörü çalışmıyor sorununu nasıl düzelteceğinizi göstereceğim. Haydi başlayalım. Gördüğünüz gibi parmak izimi ayarlamış durumdayım. Ekranı kilitlersem aslında orta parmağımı kullanarak kilidi açabiliyorum. Ama diyelim ki bu parmak iziyle kilit açmada herhangi bir sorun yaşadım. Peki ne yapabilirim? Şey, parmak izi sensörünü geliştirmek için öncelikle gerçekten temiz olduğundan emin olmak istersiniz. Ve şansınıza bunu kolayca yapabilirsiniz. Ekranı kilitleyerek, gerçi bu şart değil, ve ardından bir mikrofiber bezle ya da yani tuvalet kağıdı olmasa da temizlik için kullanılan herhangi bir şeyle bunu temizleyebilirsiniz. Aynı şey aslında parmağınız için de geçerli. Eğer parmağınız kirliyse, üzerinde bir miktar yağ varsa ya da başka bir şey varsa parmak izi sensörünü kullanırken sorun yaşayacaksınız. Tamam, teorik şeylerden yeterince bahsettik. Şimdi biraz da pratiğe geçelim. Öncelikle ayarlara girebiliriz. Biraz aşağı kaydırıp güvenliğe gireceğiz. Bunu yaptıktan sonra parmak izi yöneticisine girebiliriz. Fakat bunu yapmadan önce mevcut kilit ekranı şifremizi girmemiz gerekiyor. Ve burada parmak izi yöneticimiz var. Gördüğünüz gibi bu benim orta parmağım, adı da öyle. Gerçekten herhangi bir şey değil. Sadece orta parmak. Ve burada çalıştığım yıllar boyunca öğrendiğim güzel bir püf noktası, başka bir parmak izi ekleyebileceğimiz gerçeği. Ve orta parmağım zaten kayıtlı olmasına rağmen onu tekrar kaydedebilirim. Tabii ki bu her telefonda çalışmıyor. Ama temelde aynı parmak olsa bile bir parmağı kaydetme sürecinden geçebiliyoruz. Şimdi biraz da kenarları girelim. Ve gördüğünüz gibi bir başka parmak izimiz daha oldu. Oysa bu diğeriyle tamamen aynı. Belki görüntü biraz farklıdır ama bu önemli değil. Çünkü şimdi görüntünün biraz farklı olması sayesinde bunu yapabiliyoruz. Artık parmağımızı kullanarak telefonumuzu açmada daha hassas bir yeteneğe sahip olmalıyız. Bu da oldukça güzel. Ve e, bu videoluk bu kadar. Eğer faydalı bulduysanız beğenmeyi, abone olmayı unutmayın ve her zamanki gibi izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki sefere görüşmek üzere.